Merhabalar, ben Cihan Yalçın. iki bin on sekiz yılında TOBB ETÜ Hukuk Fakültesinden mezun oldum. iki bin on üç yılında fakülteye girmiştim. Fakülteyi tercih ederken üç tane nedenim vardı. Bunların başında dinamik ve disiplinli bir akademik kadrodan ders alacak olmam geliyordu. E, ikinci olarak e, düşük nüfuslu dersliklerde ders görecek olmamız beni cezbetmişti. Ve son olarak da e, ortak eğitim imkanından faydalanacak olmam benim tercih nedenlerimi oluşturuyordu. Ortak eğitim çok kıymetli bir eğitim. Neden dersek, dört senelik bir hukuk fakültesi eğitimi içerisinde bir senelik bir iş tecrübesi de bize katıyor ve bu nedenle yarın yasal staj için bir hukuk bürosu ararken veya çalışmak için bir avukatlık ortaklığı ararken daha kolay iş bulmamızı sağlıyor. Bunun dışında henüz öğrenciyken hukuk dünyasına girmemizi sağlayarak bir e, iş ağı kurmamızı sağlıyor. E, son olarak da hangi mesleği yapma yapmama veya hangi uzmanlık alanına yönelme konusunda bize e, veriler sağlıyor ve bunlar önemli veriler olduğunu düşünüyorum ben. Şahsen benim için e, burada yaptığım ortak eğitimler kariyerim konusunda belirleyici oldular. E, ben ortak eğitimlerimi şu şekilde yaptım. Önce Gürkaynak Avukatlık Ortaklığı, daha sonra Kuntalp Erkan Pekgüçlü Avukatlık Ortaklığı, ardından Anayasa Mahkemesi ve son olarak Karslıoğlu Avukatlık Ortaklığı. Arkasından e, yasal stajımı da yine Karslıoğlu Avukatlık Ortaklığı'nda tamamladım. Bu sırada yüksek lisansımı başlatmıştım. E, yasal stajım bittikten sonra araştırma görevlisi olarak Atılım Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdim. E, benim bahsetmek istediğim son konu da TOBB ETÜ Hukuk Fakültesi'nin verdiği eğitim üzerine olacak. E, TOBB ETÜ Hukuk Fakültesi'nin benimsediği eğitim modeli e, hukuk metodu ve hukuk nosyonu üzerine kurulu bir sistem. Dolayısıyla çok ciddi bir teorik bilgi uygulama bilgisiyle birleştirilerek güncel sorunlarla e, harmanlanarak öğrenciye aktarılıyor. Ve bunun yanında temel alınan unsur her zaman bir hukuk kuralı nasıl yorumlanmalı, hukuki sorun nasıl değerlendirilmeli ve çözümlenmeli konularında oluyor. Bu da dolayısıyla bizim mesleki hayatımızda henüz mezun olduğumuzda e, hukuki sorunları çözmemizde çok büyük yardımlar sağlıyor. Ben bu yüzden aldığım eğitimden çok memnunum. Umarım siz de vereceğiniz karardan memnun olup üniversite günlerinizi iyi hatırlar ve iyi bir üniversite dönemi geçirirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.